Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Seyran resmen yalıya döndü. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde yaşanan bu olayda Seyran'ın yalıya dönmesi adeta her şeyi değiştirecek efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Gerçekten Seyran yalıda oluşu gerçekten Diyar'ın canını bayağı bir sıktı. Önümüzdeki bölümlerde Seyran'ın yalıdan gitmesi için Diyar'ın hamleleri olacak ve Seyran'a dahi zarar vermeye kalkabilir. Tabii ki de arkadaşlar yapacağı Diyar'ın bu hamleleri bence sonu olacağını düşünüyorum. Tabii ki de Seyran'ın yalıya dönmesi önümüzdeki haftalarda Ferit ve Seyran aşkının tekrardan başlayacağını sinyalini aldık. Önümüzdeki bölümlerde zaten fragmandan da gördüğümüz kadarıyla Seyran ve Ferit aşkı ön planda oluyor. Önümüzdeki bölümlerde artık aşkları tekrardan doğuyor diye düşünüyorum. Sizler de e, Ferit ve Seyran tekrardan aşk yaşasın ve evlensinler isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.